Discord Geliştiricisi kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu Discord'da yepyeni gelen güncellemeden bahsedeceğim. Bu güncelleme arkadaşlar Discord Sunucu Mağazası adında çalışan bir tane sistem. Bu sistem bizim Discord sunucumuzda bir tane işte dijital market veya ki dijital mağaza oluşturmamıza olanak sağlıyor arkadaşlar. Yani aslında ne demek istiyorum? Biz Discord sunucumuzdan işte grafik tasarım, 3D modeller veya ki bir oyun hesabı gibi gibi ürünler satabiliyoruz arkadaşlar. Mesela Bionluk kullananlar bilir. Ben Bionluk mesela hesabımı geldiğimde ne yapıyormuşum mesela? Burada Discord tasarımını satıyormuşum. Discord sunucusu kuruyormuşum. Analiz geliştirme yapıyormuşum. Veya işte içerik üretiyormuşum mesela Discord sunucusuna. Ama ben bu ilanları kendi Bionluk hesabımda satacağım yerine aslında Discord sunucumu da yönelebilirim. Yani bu ilanları Discord sunucum üzerinden de yapıp Discord sunucusundan satışlarımı gerçekleştirebilirim arkadaşlar. Böylelikle Discord sunucumuz üzerinden de para kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Bu arada ben bu özelliği hiç önceden bakmadım. O yüzden şu an aslında ilk defa bakıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi normalde bu sayfa aslında eğer ki size geldiyse zaten direkt burada karşınıza çıkar. Eğer ki buraya gelmediyse şu an sizin sunucunuzda aktif değil demektir. Ben buradan mesela bir tane haydi başla özelliğine, yani butonu tıkladıktan sonra bakalım neler mevcutmuş. Şimdi <clears throat> gördüğünüz gibi şöyle bir sayfamız geliyor. Sağ tarafta ödeme geçmişleri var. Yani buradan toplam işte ne kadar kazanmışız. Bunun sağ tarafında işte gelirlerin istatistiklerine bakabiliyoruz yani. Ve burada da basit info var. Yani işte şöyle söyleyeyim. <clears throat> Eğer ki biz bunu aktif edersek muhtemelen burada gözükecek. İşte burada gözüktüğü gibi banner'ımız, aşağıda da ürünler gözükecek muhtemelen. Bunun gibi sistemler mevcut arkadaşlar. Fakat biz buradan ürün oluşturacağımız zaman buradaki ismini okuyamıyorum. Neyse, buradan işte tekrar oluştur dediğimizde buradan başlığımızı yazıyoruz. Altına işte açıklamasını yazıyoruz. Onun altına fiyatlandırmamız var. İşte buradan mesela 25 dolar veyahut da 200 dolar gibi fiyatlandırma yapabiliyorsunuz. Onun aşağısında ona küçük resim ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun aşağısında zaten bunu pek bilmiyorum. O yüzden incelemeyeceğim. Ve arkadaşlar en önemlisi aslında şu. Gerçekten iyi dinleyin. Mesela bir ürün sattığınızda bir kullanıcıya eğer ki onun ayrı gözükmesini istiyorsanız diğer kullanıcılardan, buradan sadece şu özelliği aktif etmeniz yeterli. Yani buradan mesela <clears throat> rol oluşturabiliyorsunuz ve bir kullanıcı sizden bir ürün satın aldığında Discord sunucunuzdan mesela ne satın alsın? Valorant hesabı satın alsın. O zaman ne olabilir? Valorant müşterisi gibi bir şeyler yazabilirsiniz. Bu ürün adında direkt işte şu role mesela erişebilmiş oluyor. Böylelikle de daha çok bir etkili yöntem olabiliyor arkadaşlar. Bunu da incelemiş olalım. Ama şimdi ürünün detaylarına gelirsek arkadaşlar, muhtemelen şöyle bir sistemler mevcuttur. Bu mağazanın sadece komisyonu işte %10'dur. Yani biz bir 100 dolarlık bir ürün sattığımızda Discord bizden %10 kısmını almış olacak. Yani toplam bir 10 dolar gitmiş olacak. Çünkü diğer mağazada da öyle mevcut. Yani biliyorsunuz rol mağazası diye bir tane sistem var Discord'da. Onda %10. Bir de bunun dışında işte vergilendirme falan oluyor. Eğer ki tabii bu ülkeden ülkeye değişiyor yani. Zaten bu sistem muhtemelen Türkiye'de kullanılmayacak maalesef. İlerideki zamanlarda belli olmaz ama <clears throat> çeşitli vergilendirme sistemleri olduğu için arkadaşlar sizden tam ne kadar komisyon alınacağı belli değil. Bunu da bilmiş olalım. Ve arkadaşlar şu an bu özellik sadece ABD ülkesinde kullanılıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri ülkesi dışında şu an hiçbir ülkede kullanılmıyor. Onu da bilelim. Aynı zamanda bu mağaza ile ilgili daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsunuz arkadaşlar. Bir makaleye sahip olmak istiyorsunuz yani. Şu sağ taraftan beni bilgilendir butonuna tıkladığımız zaman bizi sayfanın makalesine atmış olacak. Yani bu sayfadan işte gördüğünüz gibi bu sistem nasıl işliyor? İşte kaydol, işte bir tane içerik üret, bir tane hemen başlat diye bir tane sistem koymuşlar. Bunun gibi daha birçok bilgilendirmesi var aslında. Bunu da zaten videonun açıklamasını koyayım. Bilginiz olsun. Oradan bakabilirsiniz. Bu özelliği kullanabilmek için aslında şuna mevcut olabilirsiniz. Eğer ki Türkiye gelmez ise bunu yurt dışında bir şirketiniz varsa işte Amerika olur, Almanya olur. Çünkü ileride mutlaka Almanya'ya veya ki işte Fransa'ya falan Hollanda'ya geleceği için o ülkelerde şirketiniz veya ki orada yaşıyorsanız bu özelliği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bilirim. Bunun dışında zaten pek diyeceğim bir şey olmadığı için o yüzden videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar o zaman eğer ki video işinize yaradıysa videoya like atabilirsiniz ve aynı zamanda da kanalıma abone olabilirsiniz. Gerçekten çok sevinirim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.